Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Football Manager iki bin on altıda ikinci sezonun sezon finaline hepiniz hoş geldiniz. Bomba gibi geliyoruz. Çünkü beş takım şampiyonluk için savaşıyor. Fener, Bursa, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray. Muhteşem maçlar var, muhteşem. Bakın gençler, bakın. Şu maçlara bakın. Ay maşallah, hep aynı saatte başlayacak. Biz hemen hızlıca geçelim maçlara. Şampiyonluk istiyoruz. Çünkü tüm maçlarımızı kazanırsak şampiyonuz, şampiyon. Manchester City geçti Paris Saint-Germain'i e, Şampiyonlar Ligi'nde. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finaller oynanıyor. Manchester United, Bursa, Adana Demir. Helal olsun Adana Demir. Finale kadar çıktı Adana Demir. Bravo. Biz şimdi Kasımpaşa ile oynayacağız. Diğer maçlar var. Diğer maçlar da var. Hızlıca geçelim. otuz birinci hafta maçları başlıyor. Fenerbahçe, Kasımpaşa. Puan kaybı istemiyoruz. Tahammülümüz yok. Tüm maçlarımızı kazanıp şu son dört haftada şampiyon olalım. İkinci şampiyonluğumuz gelsin benim adıma tabii ki. İlk sezonu şampiyon tamamladık. Beşiktaş, Trabzon, Antalya, Bursa, Sivas, Galatasaray maçları var. Alper cezalıydı, evet hatırlarsanız. Salih Salih'i sokayım ya. Salih oynasın. Carlos Ascues'i şöyle girsin. Tamam. Talimatları temizleyelim. Evet, kontrollü ve akıcı yapıyoruz bu sefer. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı başlıyor. Hadi çocuklar. Golümüz yok. Maçlar başladı otuz birinci haftada. Haydi bakalım. Goller oldukça söyleyeceğim. Aynı anda başladı çünkü tüm maçlar. Hadi Antalya, Bursa'ya çelme tak. Bursa attı. Ya <laughs> Allah Allah. Bursa bir sıfır önde. Neyse biz kendi maçımıza bakacağız. Yenelim. Max Christiansen! Gol! bir sıfır. Oh! Liderliği geri aldık. Sivas attı Galatasaray'a. Sivas bir sıfır önde. Beşiktaş Trabzon maçından sadece gol haberi yok. Şu an biterse canlı puan durumu sol köşede. Bir gol daha lazım be. Gençler bir gol daha lazım. Beşiktaş attı. Beşiktaş bir sıfır önde. İlk yarıda biz bir sıfır önde kapatıyoruz. Çok güzel.
Şunu ben bir katı yapacağım. Gelmeye başladı çünkü Kasımpaşa. Sivas iki sıfır. Galatasaray şampiyonluğu istemiyorum diyor resmen. Ah be Van Persie ya. Timot. Beşiktaş iki sıfır. Aman! Aman! Ne yapıyorsunuz lan? Oha, adamlar geliyor. Bekle bekle. Salih ya. Salih ya. Hiç oynamıyorsun ya. Salih bu sezonun en kötülerinden ya. Ee, iki yönlü orta saha olsun. Hadi bakalım. Bursa bir sıfır, Beşiktaş iki sıfır, Sivas iki sıfır. Biz de bir sıfır öndeyiz. Şunu ben çok katı yapacağım. İyice geliyorlar. Bursa iki sıfır yaptı. iki sıfır yaptı. Aman puan kaybı yapmayalım. Kasımpaşa öyle bir bastırıyor ki anlatamam ya. Lan az daha yiyorduk oğlum, ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapsam ki? Jesse Lingard. Ramalho çıksın. Ee, Kayer girsin. Aman. <laughs> Kafa gitti ya. Şimdi Kayer e, sarı kartlı kırmızı kart görürse yeriz bence. Ramalho oyunda. Aman. Aman Christiansen. Dikkat. Yalnız Eskişehir iki sıfır öndeydi. Kayseri üç iki öne geçti. Bu da ilginç bir maç. Dakika seksene geldi. Maç bitmiyor resmen. Yıllar geçti resmen şu maçta. Hakem bitir ya. üç dakika uzatma. Ah be Van Persie, ne kadar çok kaçırdın ya. Bitir. Bitti. Kazandık. Kazandık. Hala ipler elimizde. Hala ipler elimizde. Sivas iki sıfır yendi. Fenerbahçe elli altı, Bursa elli beş, Beşiktaş elli beş, Trabzon elli iki, Galatasaray elli bir ve otuz, otuz ikinci hafta maçları burada. Galatasaray Beşiktaş. Galatasaray yenerse yarışa ortak olabilir. Trabzon Karabük. Beşiktaş'ın yani şampiyonluk için yenmesi gerekiyor. Çok muhteşem maçlar var. Son üç hafta. Hala ipler elimizde. Hadi çocuklar. Hadi.
Üf, antrenman, antrenman, antrenman. Top kontrolü. Hücum ve takım uyumu. Bireysel. Şöyle yapalım. Kayseri deplasmanına gidiyoruz. Deplasmanlarda o kadar çok korkuyorum ki. Çok önemli bir maç. Üf, otuz ikinci hafta geldi. otuz ikinci hafta geldi, çattı. Pazar günündeyiz. yirmi bir Mayıs'tayız. Şampiyon hala belli değil. beş takım hala yarış içerisinde. Galatasaray, Beşiktaş, Bursa, Kasımpaşa, Trabzon, Karabük ve Kayseri deplasmanındayız. Eyvah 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 eyvah. dört oyuncumuzdan yararlanamayacağız. Çok kötü oldu bu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle çıkacağız maça. Hadi çocuklar, bunu katı yapıyorum. Maç taktiğini de e, takım çalışması. Topa sahip olmalıyız ya. Hadi çocuklar. Bize üç yirmi oran veriyorlar. Kayseri favori bu maçta. Bu nasıl bir maç? Korkuyorum bu maçtan. Mehmet Topuz eski takımını atıyor. Olacak iş değil. Ah be Van Persie ya. Bursa puan kaybet be. Kendi sahanda puan kaybet. Ah be direkt. Attı Kasımpaşa. Kasımpaşa atıyor. Hadi artık gol atmalıyız ya. Ah be Asquez ya. Galatasaray attı. Bu da süper bir haber. Yine abi ikinci direk ya. Resmen direkler şampiyonluğumuza engel oluyor. Nani! Luis Nani! bir bir. Oh be. Galatasaray iki sıfır. Galatasaray iki sıfır. iki sıfır. Şimdi şöyle bir şey var. Biz burada yenersek puan farkı dörde çıkıyor. Uh.
Gol! Jesse Lingard! Jesse Lingard! iki bir öndeyiz. iki bir. Oh, Bursa attı. Bu atmasaydı iyiydi be. Neyse biz kendi maçlarımıza bakalım. Van Persie! Robin Van Persie! üç bir. Ama penaltı verdi hakem ya. üç iki. Kötü oldu. Aman beraberlik olmasın. Bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. Max Christiansen'i çıkarmayalım ya. Neyse değişiklik yapmayacağım. Vazgeçtim. Galatasaray iki sıfır önde, Bursa bir bir. Trabzon maçından gol haberi yok ya. Evet sıfır sıfır. Bursa attı iki bir. üç üç. Şoka girdim şu an. Aynı anda goller oldu. Bir anda Bursa lider oldu. Ya inanamıyorum ya. Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Yazıklar olsun ya. Şu maçı nasıl kazanıyorsunuz, veriyorsunuz bu maçı ya. Bursa yeni lider. <laughs> Allah'ım ya. elli dört puan çıkacak lig. Bursa lider oldu. Bursa elli sekiz, biz elli yedi, Beşiktaş, Trabzon elli beş, Galatasaray elli dört. Ne diyeyim size ya? Allah kahretsin ya. Şimdi Mersin'de oynayacağız. Bursaspor'un son maçlarına bakalım. Akhisar deplasmanı, Kayseri deplasmanı. Hadi Kayseri. Sen bir ona çelme takma da sana burada nasıl söveyim. Bursa Türkiye Kupası şampiyonu. İpler Bursaspor'un eline geçti ya.
Uf, Kayer sakatlandı. Kayer sezonu kapadı. Olacak iş değil ya. Şimdi Mersin'de oynayacağız. Bursa'da Akhisar deplasmanında. Hadi Akhisar. Hadi oğlum. Hadi Akhisar. Bizim de ya Mersin'de çok zor maç ya. altıncı sırada. Max Christensen cezalıymış. Gökhan Gönül geldi. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Romeo. Şöyle yapalım. Ramalho da girsin kadroya. Gökhan Gönül şöyle. Carlos Ascues mi oynasın? Ramalho mu oynasın? Tamam. Ascues oynayacak. Hadi. Hadi. Kazanalım bu maçı. Hadi Akhisar. Sen... Maçlar başlıyor. Aynı anda hepsi yine. Beşiktaş, Rize, Akhisar, Bursa, Fener, Mersin, Karabük, Galatasaray, Osmanlı, Trabzon maçları var. Gol. Hadi Belingard ya. Aman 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 aman. Karabük attı Galatasaray'a. Nakulma da bize attı. Ya son haftada puan kaybedilir mi ya? Akhisar attı. Bu da güzel haber. Gol, penaltı! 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 Van Persie! Robin Van Persie şu an yine lider biziz. Hadi Akhisar. Bizim de ikinci gol atmamız lazım. Hadi. Hadi. Galatasaray bir bir. Galatasaray üç bir. kırk iki kırk dört. Galatasaray üçüncü sıraya yükseldi. İlk yarı bir bir. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak devam. Çift forvete dönebilirim altmışta. Hadi. Aman. Gol. Ah. Korner. Dönüyorum çift forvete. Romeo çıkıyor. E, Fernando oyuna giriyor. Yana çekil Van Persie, o da oynasın ya. Bak oynamasını istemiyor bak.
Tamam, başka oyuncu değişikliği yapmayacağım. Tamam, devam. Şunu akıcı yapıyorum. dört dört ikiye döndük. Beşiktaş attı bir sıfır. Aman aman aman. Lan yiyeceğiz ya. Gol. Direkt. Direkt. Akhisar iki sıfır. Akhisar iki sıfır. Aferin Akhisar. Gol. Fernando. üç sıfır Akhisar. Akhisar üç sıfır. Oğlum Akhisar işini hallettin sen, sıra bizde. Oyuncu değişikliği. Ya Ramalho. Abi Salih çık. Ramalho gir. Şöyle yapacağız. Durdur maçı. Durdur maçı. Şöyle yapıyoruz gençler. Ramalho. E, kesicisin. Asquez. İki yönlü orta sahasın. Kanatlara çıkıyorsunuz. Tamam. Ofansifsiniz. Hücumdasınız. Gökhan hücum. Tamam. Başlayabiliriz. Akhisar dört sıfır. Bursa şokta. Rize attı Beşiktaş'a bir bir. Puan kayıpları ardı ardına geliyor. Ve gol mü? Gol, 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 gol! Yes, Lingard! Fernando kaçırdı. Oh be. Ve maç bitiyor. Yeni lider yine biziz. Geliyoruz şampiyonluğa, geliyoruz şampiyonluğa. İşte son puan durumu son haftaya gelirken. Biz altmış, Bursa elli sekiz, Galatasaray elli yedi, Beşiktaş Trabzon elli altı. Şimdi son hafta maçları. Başakşehir deplasmanındayız. Başakşehir hatırlarsınız, izleyenler bilir. Geçen sezonun sezon finalinde son haftada Beşiktaş üç puan öndeydi. Ya ben anlatmayayım, anlatmayayım. Hadi izleyelim o videoyu. Evet böyleydi. Başakşehir öyle bir kıyak yapmıştı ki şampiyonluğu vermişti bize. Şimdi bu sefer verebilecek mi? Beraberlik bize yetiyor mu? Çünkü Bursaspor'la aramızdaki maçlara bakmak lazım. Hadi bakalım. Bakalım abi. Bursaspor neredesin? Bak gelelim gelelim. Nerede Bursa, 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 Bursa? İlk maçı iki sıfır kendi sahamıza kazanmışız. Ve iki bir kazanmışız. Berabere bizi şampiyon yapar. Beraberlik bizi şampiyon yapar. Hadi bakalım.
Ne sezon ya. Bir Süper Lig'e tekrar tıklayalım. Şimdi Trabzon ikincilik için saldıracak. Trabzon Eskişehir'le oynuyor. Beşiktaş'a bakalım. O da ikincilik için saldıracak. E, Samsun deplasmanında. Küme düşmede durumlara bakalım. Orası da karışık. Samsun yenerse küme düşmemek için oynayacak. O da Beşiktaş deplasmanı kendi sahasında. Erciyes'te Akhisar'la oynayacak. Akhisar'ın durumu belli zaten. Hiçbir şey yapamayacak. Akhisar e, şey Erciyes yenmek zorunda. Rize. Rize'de Karabük'le oynuyor. Rize Karabük. Rize yenerse Karabük küme düşebilir. Rize kurtulur. Rize yenerse küme düşmüyor. Antalya ne yapacak? Antalya Sivas'la oynayacak. Antalya'da yenmek zorunda. Ve biz Bursa ne yapmak zorunda? Bursa şampiyonluk için Kayseri deplasmanında kazanmak zorunda. Kayseri'ye puan, puan kaybetmiştik. Bakalım şimdi nasıl olacak? Artık son haftalara gelelim. Muhteşem maçlar var. Muhteşem son var. Başakşehir, Fenerbahçe. Başakşehir'le stat full Fenerlilerle dolu olması lazım İstanbul'da. Başakşehir açmalı yani stadı bize. Hadi bakalım. Beraberlik bizi şampiyon yapar. İkinci şampiyonluk mu geliyor? İkinci şampiyonluk mu geliyor? Hadi. Hadi çocuklar. dört Haziran büyük gün. dört Haziran iki bin on yedi Pazar günü büyük gün. İkinci şampiyonluk gelecek mi? Az sonra göreceğiz. Julian Terranao. beş milyon mu alıyorsun? Yuh. Gerek yok ya sportif teknik direktöre. Ve başlar takımla toplantı yapıyorum. Gençler bak beni iyi dinleyin. Bak dinleyin. Son bir maçınız. Sezon boyunca o kadar maç oynadınız. O kadar. Ve sadece beraberlik yetiyor. Sizden beraberlik istemiyorum. Bu maçı orada kazanacaksınız oğlum. Orada kazanacaksınız. Hadi. Evet, son maçımızdan ilan edeceğiz. Oo, kupa kazanmanın önemini abartmak yerine bu sezonki başarımızdan dolayı gurur... Oldu Volkan Şen. Oldu bebeğim. Şuna bak. Simon Volkan Alper kötü şey yapmış. Önemli değil. Önemli değil. City, Manchester United, Manchester derbisinde Şampiyonlar Ligi finali. City şampiyon. Şampiyonlar Ligi şampiyonu City alıyor. Uzun yıllar sonra. Hatta ilk, ilk kez mi şampiyon oluyor? Neyse onu bunu bırakalım. Sezon finalinde son hafta. Şampiyonluk şu an belli olacak.
Salih döndü. Bir dakika ya, şunu hızlı seçim yapacağım. Tamam. Ee, Romeo. Standart orta saha, savunma. Savaşçı orta saha destek. Ramalho. Biraz sanki Asquez girsin Ramalho'nun yerine. O daha iyi, evet. Pas zaten, savunma. Evet. Her şey tamam. Bu maç şampiyonluk maçı. Başarılar Fenerbahçe. Başarılar Fenerbahçe'm. Hadi çocuklar. Maçlar başladı. Beraberlik bizi şampiyon yapar. Direkt gol mü? Gelmedi gol. Gelmedi. Rize'ye Karabük attı. Rize yenmek zorundaydı. Karabük attı. Beşiktaş attı. Samsun küme düşmek üzere. Beşiktaş da ikincilik için savaş, savaşıyor. Serbest vuruş. Sivas attı Antalya'ya. İşte bu ilginç. Antalya küme düşüyor bu sonuçlarla. Akhisar attı Erciyes. Erciyes de küme düşüyor. Gol. Gol! Alper Potuk! Şampiyonluk geliyor. Şampiyonluk geliyor. Geri sayım başladı. Trabzon attı. Beşiktaş iki sıfır yaptı. Canlı puan durumu burada. Beşiktaş ikinci sıraya yer, yer alıyor. elli dokuzar puanda oldu üç takımda. Beşiktaş üç sıfır yaptı. Galatasaray kazanırsa ikinci olacak derken Bursaspor atıyor Kayseri deplasmanında. İkincilik benim diyor. Oh, şampiyonluk geliyor abi, şampiyonluk. Hazırız. Şampiyonluk geliyor. İkinci sezonun iki kere üst üste şampiyon olacağız. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. İkinci yarı şampiyonluk yarısı başladı. Galatasaray attı, üçüncü sıraya çıktı. Galatasaray da nerelerden geldi? Antalya attı bir bir. Akhisar iki sıfır. Erciyes küme düşmeye gidiyor. Aman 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 aman. Aman. Aman şunu çok katı yaptım. Bir oyuncu değişikliği yapalım. <clears throat> Ee, yorulan var mı? altı kırk oynayan Van Persie'miz var. Fernando girsin. Bursa iki sıfır. Bursa artık ikinciliği garantiliyor gibi. Tabii şimdi alsın, şimdi Başakşehir iki gol atarsa şampiyonluğu garantileyecek. Aman penaltı! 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 Nani kaçırdı! Nani kaçırdı! Nani kaçırdı! Şampiyonluk kutlamaları yarınlara kaldı.
Yalnız Antalya küme düşmek üzere. Derken niye düşmedi? Ha, attı şimdi, attı çünkü. Ah be, yanağlarda. Son beş dakika şampiyonluğa. Son beş dakika. Aman. Artık şampiyonluğa geri sayım. Şampiyonluğa geri sayım. Antalya üç iki öne geçti. Ve şampiyon Fenerbahçe! Şampiyon Fenerbahçe oluyor. İki sene üst üste şampiyon oluyoruz. İşte bu oğullarım. İşte bu, helal olsun çocuklar. Helal olsun. Aferin size. Ve sezon sonu puan durumu. Ekranlarınızda şampiyon Fenerbahçe. Bursa ikinci, Galatasaray üçüncü, Beşiktaş dördüncü ve Trabzon beşinci sırada bitiriyor. Oh. Şampiyon Fenerbahçe oluyor. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Evet. Spor Toto Süper Lig'in iki bin on altı iki bin on yedi şampiyonu Fenerbahçe. İki sene üst üste şampiyon olduk. Rize küme düştü, Erciyes küme düştü, Samsun küme düştü. Şampiyonlar Ligi'nde grup etabındayız ve yönetim bütçeyi ayarla-, ayarladı. elli bir milyon transfer bütçesi ve biz de en iyi teknik direktörler arasında dokuzuncu sıraya kadar çıktık. Güzel. Evet, güzel. Şampiyonlar Ligi, aman Şampiyonlar Ligi nerede çıktı ya? Süper Lig şampiyonu geldi. Çok güzel. Çok iyi. Muhteşem. Sezon bitti. Ve şampiyon tamamladık. Oh. Süper Lig galibiyetiyle rekor kırmışız. Ha, şampiyon, yirmi birinci şampiyonluğumuzu Galatasaray yirmi şampiyon, biz yirmi birinci öne, öne geçtik. Nani yılın oyuncusu oluyor. on bir gol on bir asist. Gol kralı City'den kiralık Bursaspor oyuncusu İlhan, İlhan Ah, işte o oyuncu oluyor. Yılın genç oyuncusu Cengiz Ünder oluyor. <clears throat> Yılın golü Batalla Erkan Zengin, Robbie Cruz. Yılın kaleci Muslera, yılın menajeri Sergen Yalçın. Gerçekten yani Süper Lig'e baktığınız zaman altıncı sırada bitirdiler. Mersin İdman Yurdu, helal olsun. Yılın takımı Nani ve Van Persie. Yılın takımında yılın savunmacısı Schmidt. Bu adam Beşiktaş'ta oynuyor. Benno Schmitz, Jose Sosa ve Robin Van Persie.
Yılın şeyi futbol şey forveti. Evet. Nani sezonun oyuncusu oluyor. İkinci Alper, üçüncü Gökhan Gönül. Nani sezonun golünü Manchester City'ye atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde birinci turda. Hatırlarsınız. Bakalım nasıl gol atmış. Fernando. Alper. Alper sağ kanatta Nani'ye gitmiş. Nani vurdu. Yok böyle bir gol. Nani. Çok güzel atmış. Sezonun transferi Max Christiansen. Evet, bu oyuncu çok iyi bir oyuncu. Şimdi istatistikler. En golcü Nani. En yüksek ortalama puanı Nani. Asist Nani. En yüksek pas Romeo. İlginç. En fazla maçın adamı Nani. En fazla sarı kart Max Christiansen en fazla. Yani Christiansen biraz şey ya. Yani. Evet. Burada görüyorsunuz. Özeti sezonun. Takımla toplantı yapalım. Evet. Doğru. Böyle diyeceğiz. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde üstün performans. Max Christiansen transfer edilmesi ve Jesse Lingard'ın, biz bunlara bakacağız. İstatistiklere öbür bölüm bakacağız. Transferlere öbür bölüm. Hepsi öbür bölüm gelecek. on Temmuz'da gelsinler. Daha fazla şey verelim. Bu bölümün de sezon finalinin sonuna gelelim. Diğer bölüm büyük ihtimal iki gün sonra olacak. Ee, iki gün sonra görüşmek üzere. İki, iki gün sonra şey olacak ya. Sezonun istatistiği, kim daha iyi, kim şey olmuş, ne, kim ne olmuş. Ee, oyuncu özellikleri ve transfer sezonu da açılır büyük ihtimal. Transferi de orada göreceksiniz. Bu sezon bitti. Şampiyonuz. Başka ne isteyebiliriz ki? Diğer üçüncü sezon görüşmek üzere. Kendinize tabii ki çok çok iyi bakın. Ve sezonun ve böyle e, videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Tekrar kendinize